Pahası olmayan zevkler bulursun. Veli nebilerle haşır olursun. Veli nebilerle haşır olursun. Hakkın huzurunda daim durursun. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Sıkar seni dünya rahat ettirmez. Kevser suyunu hiç sana içirmez. Kevser suyunu hiç sana içirmez. Hakkı hakikatı sana bildirmez. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Bırak dünü sen bekleme yarını. Kaldır ortadan zamanı mekanı. Kaldır ortadan zamanı mekanı. Huzura kavuştur şimdi canını. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Bal süt ırmağından daim içersin. Huri gılmanlarla her an gezersin. Huri gılmanlarla her an gezersin. Hakkın cemalini seyir edersin. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme.
Olursun Mevla'ya sen de sevgili, duyarsın daima Hakk'ın sesini. Duyarsın daima Hakk'ın sesini. Yaşarsın Allah Muhammed zevkini. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Allah Muhammed'i görüp anlasın. Allah Muhammed'i görüp anlarsın. Dille tarif olmaz zevkler yaşarsın. Dille tarif olmaz zevkler yaşarsın. Baki olan nurla anda dolarsın. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Erdinç vallahi çok memnun olursun. Erdinç vallahi çok memnun olursun. Gizli hazineyi sen de bulursun. Gizli hazineyi sen de bulursun. Huzurullah'ta sen daim durursun. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Huzurullah'ta sen daim durursun. Kalma dünyada gel bizim aleme. Kalma dünyada gel bizim aleme. Hu.